Herkese merhaba arkadaşlar. C G M Spor ekranlarına hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla sizlerleyiz. Bugün futbolcular eşlerini alıp köylü spor tesislerine geldiler. Güzel bir maç yapacaklar. Hem maç öncesi heyecanı hem maç içindeki heyecanı beraber yaşayacaklar. Evet, bir takım C G M Spor, bir takım Uluçınar Spor olarak mücadele edecek. Videomuzun ana sponsoru Destina Restorant'a desteğinden dolayı teşekkür ederiz. İyi seyirler.
E, Destina Restoran'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sayın C G M hocamıza da böyle bir organizasyonda bizleri buluşturduğu için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Ha, ciddi ciddi. Tamam. Süpersiniz. Süpersiniz. Tamam, biliyorum biliyorum.
Şey şey abi. Senin bunu paketleyin karşısına.
Evet. Bravo. Evet, buyurun. Buyurun.
Bunlar da kazandı.
Buyurun. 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 Evet. Buyurun hocam. Hoş geldiniz. Başarılar. Başarılar. Ben hakem olarak kaptanları alayım.
Hocam biz kaleyi çekiyoruz.
Euro'yla kaptanları alayım. Euro'yla yazı tura atacağım.
Para bizim o zaman.
Evet.
Kazananına para bilenin.
Euro'yla atıyorum hocam.
O ne lan, bir sent euro mu olur?
İsa. bir euro.
Bir sent.
Euro mu? Abi bir euro.
Tamam.
Euro.
Euro, euro, euro hocam, ben euro diyorum.
Tamam. <laughs> Yazı mı tura mı?
Ben Türk lirası diyorum. Türk lirası geldi.
<laughs>
Hayır, çev o çevirdi hocam, olmaz.
Çevirme, çevirme. Çevirdi.
Evet abi.
Ya al senin olsun.
Tercihin, tercihin, tercihin ne abi?
Top da senin olsun. Kale de senin olsun. Hadi.
Top
Hocam
Tamam al.
mu?
biz kaleyi aldık, kaleyi
Tamam
O kale, top
aldık.
al top.
sizde.
Kaleyi aldık.
Top da senin olsun ha. Top da senin.
Kural bir, erkekler gol atamaz. Destina Restoran iki takıma da başarılar diler. Evet, heyecanlı maç. Uluçınar Spor mu, C G M Spor mu? Evet, Pınar Hanım aldı. Mami de top. Alpi, Mami, Yusuf Zeytun, Şirin. Topu kontrol etmekte zorluk çekti. Pınar. Evet. Ali, Ali Hanım olmadı. Kaleci güzel kurtarış. <coughs> Evet, Faruk aldı. Pınar Şeker. Eyüp Şeker. Güven Gören. Güven Gören'den müthiş pas. İlk atamadı. Kaleci müthiş kurtardı.
Evet, top Yusuf Zeytun'da. Şirin koşu gösterdi. Mami Yusuf Zeytun'a verdi pasını. Top Şirin de vuramadı. Evet, Faruk Kulak EYÜP Şeker'e verdi pasını. EYÜP Şeker Faruk'a iade etti. Faruk soldan çizgiye indi. Verdi içeri pasını. Pınar Şeker arka direkte mükemmel bir gol. Spor santra vuruşunu Merve kullanıyor. Pasını verdi. Mami, Yusuf, Zeytun, Alpi'ye verdi pasını. Merve koşu gösterdi. Alpi baktı. İçeri baktı. Yusuf Zeytun'a geri döndü. Yusuf Zeytun Mami'ye verdi. İçeri baktı. Şirin arka direkte boş. Çizgiye indi. İçeri döndü. Mami de top tekrar. Vuramadılar. Aa, düştü. Ne oldu lan orada? Bir şeyler oluyor. Karambol. Evet. Pınar pasını verdi. Güven Gören kaptırdı topu. Mami aldı. Mami de kaptırdı. EYÜP Şeker. EYÜP Şeker pasını verdi. Faruk Kulak hemen terse döndü. İlkay Gören Güven Gören'e pasını verdi. Güven Gören EYÜP Şeker'e verdi pasını. EYÜP Şeker içeri baktı. Faruk Kulak yükseltti. Ortasını açtı. Eliyle tuttu. İlkay Gören. Çok ilginç olaylar. Kaleciye verdi. Kaleci başladı. El var kullandı sanırım. Yusuf Zeytun Alev Zeytun'a verdi. Merve sonra Alev'den aldı. Alper, Alper içeri baktı. Şirin'e, Şirin'e durdurdu topu. Şirin vuracak galiba. Vurdu. Korner. Korner. Şu an ekranlarda Yusuf Zeytun vardı. Evet, Alper aldı topu. Korner atışını kullanacak. Kullandı. Pasını verdi. Mami pasını verdi arka direkte. Alev vuramadı. Sporun atağı Güven Gören'le şekilleniyor. EYÜP Şeker'e verdi orta sahada. EYÜP Şeker iki kişinin arasında çıktı. Faruk Kulak'a verdi. Faruk Kulak baktı, bekledi. Topu aradan EYÜP Şeker'e verdi. EYÜP Şeker eşine verdi pasını. Pınar Şeker de top. İçeri baktı. Taç. EYÜP Şeker kullandığı taç atışını. Ekranlarda Merve. Evet, top Pınar Kulak'ta. Pınar Kulak pasını veremedi. Pınar'la e, Şirin ikili mücadele, kaleci aldı. Kaleci hemen Faruk Kulak'a pasıyla başladı. Faruk Kulak içeri baktı. Evet, pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker topu durdurdu. EYÜP Şeker'e verdi pasını.
EYÜP ŞEKER pasını Faruk Kulak'a verdi. Faruk Kulak içeri baktı. İlkay Gören kontrol etti. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış. Evet, Alper aldı topu, Mami'ye verdi. Mami topu sürüyor. Evet, tek pas Merve'den Alper'e. Alper, Alper içeri baktı. Alev kontrol. Alev şut pasını verdi. Merve, kaleci kurtardı. Evet, kaleci Faruk Kulak'a pasını verdi. Hemen uzun oynayamadı. Kaleciye geldi top. Ee, Yusuf Zeytun aldı topu. Alper, Alper'den Alev'e pas. Alev kaleye baktı. Şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Karambolden kaleci güzel çıkardı. EYÜP ŞEKER arkadaşlarını izlerken gülüyor biraz. Sonra pasını Güven Gören'e veriyor. Evet, Güven Gören Faruk Kulak'a. Faruk Kulak İlkay Gören'e verirken araya son anda Alper girdi. Evet, Mami'ye verdi pasını Alper. Oradan Yusuf Zeytun'a. Yusuf Zeytun ileri çıkıyor. Yusuf Zeytun hemen Alev'e pasını verdi. Alev araya oynadı. Mükemmel bir gol. Şarap gibi bir gol. Buna içilir. Evet, top Faruk Kulak'ta. Faruk Kulak terse döndü. Güven Gören'e. Güven Gören'den EYÜP Şeker'e. EYÜP ŞEKER Pınar Şeker'e sağ attı topu. Pınar Şeker koşu yapan Güven Gören'i gördü. Pasını verdi. Tek pas. Verdi pasını. Kaleye çekti. Kaleci kurtardı. Faruk Kulak dönen topu aldı. Geçti Yusuf Zeytun'u. Dışarı çıktı. Pınar Kulak vurdu. Olmadı. Tekrar vuramadı. Alpi girdi araya. Alpi'den dönen top Eyüp Şeker'in önüne düştü. EYÜP ŞEKER aldı. Düzeltti. Pasını veremedi. Alpi aldı topu. Yusuf Zeytun'a verdi. Yusuf Zeytun hızlı bir hata çıkardı takımını. Bu arada Yusuf Zeytun'un maharetli olduğu işlerden biri de berberlik. Ve pasını Merve'ye verdi. Merve şut. Kaleci çıkardı. Kornel. C G M Spor korner atışını kullanacak. Ekranlarda Alper var. on numara formasıyla. Mami de top. Mami pasını verdi. Alev mükemmel bir gol. Kaleci ne yaptın? Alev'den mükemmel bir gol. Evet, e, Güven Gören pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker içeri baktı, kaleye baktı. Evet, pasını Güven'e geri verdi. Güven Gören içeride İlkay'ı gördü. Hemen kaleci araya girdi. Top Yusuf Zeytun'da. Alper aldı topu. Hemen sola oynadı. Top Alev'de. Alev topu düzeltti. Kaleye baktı. İçeri baktı. Pasını verdi Şirin'e. Şirin vuramadı. Kaleci.
Evet, kaleci hemen sola Faruk Kulak'a başladı. Faruk, Faruk Kulak'tan güzel bir kontrol. Evet, Güven Gören'e, Güven Gören'den güzel bir çalım. İçeri baktı. İçeri doğru atamadı. Araya Mami girdi. Faruk Kulak tekrar aldı. Güven'e verdi. İlkay Gören kale karşısında mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Evet, gol sevincini de yaptı. Eşiyle kutladı golü. Evet, şimdi santra vuruşuyla başladı. Mami'den Alev'e. Alev pas atacak adam arıyor. Alev pasını verdi. Top Alpi'de. Alpi içeri baktı. Arayı gördü. Merve boş. Merve'ye verdi. Merve vuramadı. Out. Pasını verdi. Araya Pınar girdi. Şirin aldı topu. Out. Evet. Kaleci hızlı başladı. EYÜP ŞEKER. EYÜP ŞEKER arkadaşlarına baktı. Alper girdi araya. Şirin girdi. Şirin Eyüp Şeker'den top almaya çalışıyor. Evet. Pınar kulağa verdi. Pınar Kulak pas hatasıyla Alper, Şirin şut out. Evet, Faruk Kulak. Faruk Kulak'tan güzel bir pas ama araya Yusuf Zeytun girdi. Yusuf Zeytun hemen araya pas verdi. Merve. Merve güzel kontrol. Mami. Mami içe döndü. Alev kontrol edemedi. Yusuf Zeytun hemen hatayı kapatıyor. Aldı topu Yusuf Zeytun, almaya çalıştı biraz. Aldı, almaya çalıştı. Evet, içeri baktı. Pasını verdi. Şirin vurdu, kaleci çıkardı. Merve ve gol. Karambolden önce Şirin vurdu. Sonra kaleci çıkardı. Dönen topu Merve tamamladı. Mükemmel bir gol. Evet, Merve gol sevincini bizlerle paylaştı. Evet, EYÜP ŞEKER. Uluçınarspor'un atağı. Güven Gören pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker şutunu çekti. Kaleci. Evet, kaleci hızlı bir şekilde topu oyuna soktu. Alpi kenarda Yusuf Zeytun. Yusuf Zeytun içeri baktı. Evet, Şirin ortayla şut karışık, taç. Evet, Güven Gören aldı topu. Güven Gören pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker kaleye baktı. Dışarı çıktı. Güven Gören İlkay Gören'e verdi. Pasını verdi. Evet, taç. Yusuf Zeytun taçı hızlıca kullandı. Alev, Alev Şirin'e verdi pasını. Şirin şutunu çekti. Pınar ne yaptın Pınar? Pınar ne yaptı? Pınar topu eliyle tuttu ve penaltı. İnanılmaz şeyler. Pınar ne yaptı? Evet, penaltıyı Merve kullanıyor. Merve yapma Merve. Kaleci kurtardı. Evet, EYÜP ŞEKER topu sürüyor.
Evet, Faruk Kulak'a verdi. Faruk Kulak sol kanattan içeriye açtı. Vuramadı. Güven Gören aldı dışarıdan. Evet, İlkay Gören. Mükemmel bir gol. İlkay Gören'den geliyor. Evet, Güven Gören Uluçınar Spor atağını şekillendiriyor. Evet, PINAR ŞEKER ayağının dışıyla mükemmel bir gol. Quaresma mısın be? Mükemmel gol. Gol sevincini yaptı. Ve eşiyle golü kutladı. EYÜP ŞEKER bu sefer atağı şekillendiren isim. Taçı kullanıyor. EYÜP Şeker'den Faruk Kulak'a. Kamera hadi Faruk Kulak'a göster. Heh, tamam şimdi oldu. Evet, Faruk Kulak Güven Gören'e verdi pasını. Güven Gören içeri döndü. İlkay Gören. İlkay Gören. PINAR ŞEKER ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir bitirici-, bitiricilik. Ve pası atan İlkay Gören, golü atan PINAR ŞEKER birbirlerini kutladılar. Evet, Alperen'den evet, karambol mükemmel, evet, mükemmel bir karambolde topu göremiyorum. Kaleci aldı. Ortalık karıştı ama kaleci sakin bir şekilde topu aldı. Oyunu başlattı. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. Destina Restoran iki takıma da başarılar diler. Top Merve'de. Merve bir çalım. İkinci çalımı atamadı. Evet, çarpıştılar. Birbirlerinden özür dilediler. Evet, ekranlarda İlkay Gören. Evet, top Alpi'de. Alpi'den Yusuf Zeytun'a. Yusuf Zeytun, Muhammed Ali Tümkaya. Tümkaya Mobilya'nın sahibi kendisi. Her, evet, içeri sürdü. Pasını verdi. Şirin. Şirin maçın başından beri kovaladığı golü attı. Mükemmel bir gol. Evet. Şirin mükemmel bir gol. Tümkaya Mobilya'nın sahibi Muhammed'den de güzel bir gol sevinci. Evet, EYÜP ŞEKER aldı topu. Evet, pas verecek birini arıyor. Güven Gören'e verdi. İçeri döndü Güven Gören. İlkay vuramadı. Kaleci hemen sakin bir şekilde aldı. Muhammed'e pasını verdi. Muhammed. Muhammed'den Alpi. Alpi'den Alev. Alev kontrol edemedi. Araya Faruk giriyor. Faruk. Evet, pasını verdi. PINAR ŞEKER. PINAR ŞEKER. EYÜP Şeker'e verdi pasını. Evet, PINAR Kulak aldı topu. Güzel bir paslaşma. Uluçınar Spor'dan İlkay Gören boşta. Kaleye baktı. Pasını PINAR Şeker'e verdi ve mükemmel bir gol. Evet, Uluçınar Spor'dan mükemmel bir gol. PINAR ŞEKER. Evet, PINAR ŞEKER bugün golleriyle adından söz ettiriyor. Evet, C G M Spor'un atağı Alev. Alev şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Korner.
Evet, korner atışını Şirin kullandı. Yusuf Zeytun'a pas verdi. Yusuf Zeytun bir geçti. İçeri döndü. Evet, şut çekti. Gol. Kimin attığını anlayamadım ama üçü de birden vurdu sanırım. Tsubasa gibi oldu. Mükemmel bir gol. Evet. Faruk Kulak pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker'den Pınar Şeker'den Pınar Kulak'a. Pınar Kulak kaleye baktı. Mükemmel bir şut. Kaleci çok zorlandı ama topu kurtardı. Evet. Muhammed aldı topu. Yusuf Zeytun oynadı. Yusuf Zeytun içeri baktı. İçerisi boş. Evet. Merve aldı. Kaleye baktı. Şutunu çekti. Ve kaleci ne yaptın kaleci? Kaleci elinden kaçırdı. Alev tamamladı. C G M Spor'dan mükemmel bir gol ve gol sevinci olarak Ankara'nın bağları çifte telli oynuyor Alper. EYÜP ŞEKER de rakibini kutluyor. Evet. Pınar Şeker hemen başladı santra vuruşuyla. Faruk'tan Pınar'a. Evet, Pınar terse döndü. Diğer tarafta da Pınar Kulak şutunu çekti. Kaleciden müthiş kurtarış. Dönen topu Pınar Şeker tamamlamaya çalıştı ama kaleci yine kurtardı. Kornel. Faruk kullandı korneli. Pınar Şeker'den yine Faruk'a. Faruk içeriği dışarıyı gördü. EYÜP ŞEKER. EYÜP Şeker'den Pınar Kulak şutunu çekti. Araya Mami girdi. Mami'den Yusuf Zeytun'a. Yusuf Zeytun'dan Alev'e. Evet, sanki orada piknik yapıyorlar. Forvetler görmedim. Gol mü? Ne oldu orada? Sanırım gol. Gol olmuş olmalı. Evet, gol. Golün adı Alev. Evet. Faruk Kulak pasını eşine verdi. Pınar Kulak vuramadı. Pınar Kulak vuramadı. Evet, gol geçersiz. Faruk Kulak. Erkeklerin gol atması e, bu maçta yasak. E, Faruk Kulak'ın golü de bu nedenle geçersiz sayıldı. Ama bir daha hakeme itirazlarını sunuyor. Evet, şu an Uluçınarspor'un atağı Faruk Kulak. Faruk Kulak'tan Pınar Şeker'e. Pınar Şeker içeri baktı. EYÜP Şeker'e verdi. EYÜP Şeker'den Faruk Kulak. Faruk Kulak terse döndü. Pınar Kulak kaleye baktı. Şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Pınar tamamlayamadı. Pınar Şeker tekrar almaya çalışırken out. Evet, Şirin aldı topu. Pasını Merve'ye verdi. Merve yetişemedi. Out. Evet, Alper on numaralı formasıyla Karşımızda Faruk Kulak aldı topu. Pasını Pınar Şeker'e verdi. Pınar Şeker kaleye baktı. Kafasını kaldırdı. Kaleye tekrar baktı. Pasını dışarıya verdi. Pınar Kulak şutunu çekti. Justin mükemmel kurtarış. Evet, kaleci şaşkın. Herkes şaşkın bu kurtarışa. Merve şaşkınlığından taça attı. Pınar Şeker'de top. Pınar Şeker'den e, Pınar'a pas. Kontrol yapamadı. Hakem sanırım. Hakem. Hakem pasını İlkay'a verdi. <laughs> İlkay golünü attı. İlkay Gören. Evet. Mami. Mami'den Alper'e. Alper'den Şirin'e. Şirin, Alev. Out. Evet, Faruk Kulak. Faruk Kulak birini geçti. Pınar Şeker. Pınar Şeker şutunu çekti. Justin kurtardı. Evet, Mami'den şık bir çalım. Evet, Mami pasını veremedi. Taç. Evet, taçı kullanmak için Mami e, topu aldı. Taçı kullanıyor. Taçı kullandı. Top Alpi'de. Alpi'den Yusuf Zeytun'a. Yusuf Zeytun ileri baktı. Alev'e verdi pasını. Şirin orada piknik yapıyor sanırım. Alev'den Merve'ye. Merve mükemmel bir gol. Merve bugün maçın yıldızı olma adaylarından biri. Evet, santra vuruşu için topu orta noktaya taşıdılar. Evet, santra vuruşunu EYÜP ŞEKER yaptı. Pası Faruk'a verdi. Faruk'tan tekrar EYÜP Şeker'e. EYÜP ŞEKER orta sahada mükemmel bir çalım. Pasını Pınar Kulak'a verdi. Pınar Kulak'tan out. Evet, ekranlarda Uluçınar Spor'un yıldızı Güven Gören. Evet, Merve aldı topu, pasını veremedi. Güven Gören aldı topu. Pınar Şeker kontrol edemedi. Evet, Faruk Kulak Pınar Şeker'e taktikler vermeye çalışıyor. Evet, Yusuf Zeytun aldı topu. Mami, Mami orta sahadan topu sürdü. Yusuf Zeytun'a topunu pasını verdi. Yusuf Zeytun'dan Merve'ye, Merve, Merve şutunu çekecek inşallah, çekemedi. Out. Evet, Güven Gören pasını İlkay Gören'e verdi. İlkay Gören kaleye baktı. Kaleci İlkay Gören'i görür görmez bir köşeye yattı ama İlkay Gören affetmedi ve eşiyle golü kutladı. Evet, C G M Spor santra vuruşuyla başladı. Mami, Mami'den Merve'ye, Merve kontrol etti, yetişmeye çalıştı. Evet, Mami, Merve yetişti. Evet, topu çok güzel sakladı Alev ama olmadı. İki kişinin arasına EYÜP ŞEKER daldı. Yusuf Zeytun aldı topu.
Yusuf Zeytun neler? E, son düdüğü hakem çalıyor ve bu maç sekiz sekiz berabere bitiyor. Maç çok çekişmeliydi. Hanımlardan beklemediğimiz performans ve gayet güzel goller geldi. sekiz sekiz inanılmaz bir skor ve hanımlar ilk defa sahaya iniyor. Maç çok çekişmeliydi. Hanımlar beklediğimden yetenekliydi. Eşlerini izleyerek futbolu öğrenmişler. Mükemmel bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Destina Restorant'a teşekkürler.